Evet arkadaşlar, bugün yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi Ceviz Bahçesi Gelişim yedinci videosunu çekiyoruz. Aynı ağacımızdayız. Kırmızı işaretli tozlayıcı olan ağacımızın yanındayız. Artık Kasım'ın sonlarındayız. Aralık ayına girmek üzereyiz. Ağaçlarımız yapraklarını dökenler var. Az bir şey üzerlerinde kalanlar var. Başlangıç videomuzda olan ağacımızın tekrar başındayız. Bu tamamen hepsini döktü. Şu anki evet tepe vurumunu yaptıktan sonra bakın arkadaşlar, biz bu ağacımızı Mayıs, e, Şubat ya da Mart aylarında şuradan vurduk. Şuradan tek gövde üzerinden iki yirmiden vurduk. Şöyle geniş açıya geldim. Ağacımızın son hali bu. Kaç tane yan dal var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Liderle beraber on tane yan dalımız var. Bunları Mart ayında budamasını yapacağız. Şöyle genel gezmeye başlayalım. Şu sol tarafta biliyorsunuz, bu taraf benim genelde tekrardan tek dala bıraktığım, derin budama yaptığım sıram. Hemen hemen çoğunluğu iki metrenin üzerine çıktı. Şu, şunu söyleyeyim ben hemen, bir önceki videomda acaba kurudu mu diye endişe ettiğim ağacımın başındayım. Bu tekrardan yeşillenmiş. Şöyle göstereyim. Sıkıntı yok. Yaprak döktü, bir daha açtı garip bir şekilde. Şöyle şuna bakalım. Bakın. Liderimiz aşağı yukarı iki metre daha boy atmış. Yan dalların oluşumu da güzel. Artık yapraklar dökülmek üzere. Yani yaprakta kalmadı gibi bir şey. Şöyle yapraklarına attığımız zaman. Evet, yan dal oluşumu da güzel. Başarılı. Şöyle gene bir saha turu atalım. Bugün damlamalarımızı topluyoruz. Arkadaşlar. Damlamaları toplamak için bahçeye geldik. Bakın şu benim tek dala bıraktığım aşağı yukarı dört metre boy atmış. Tabii doğal artık üçüncü senesinde. Yani üçüncü senesinde şuradan vurmuşum arkadaşlar, bakın. Şurası ilk gövdem. sıfırıncı yaş. birinci yaş. ikinci yaş bu. Seneye üç yaşında olacak. Üçüncü yaprağında yani şu gövde. Üçüncü yaprak için iyi. Ama tabii bunu aslında geçen sene olması lazım. Olması gereken aslında biliyorsunuz hedef bu.
Şöyle biraz sağ tur atalım. Mesela bu halen gelişmiyor. Bu halen gelişmemekte ısrar ediyor. Yavaş. Çok yavaş gidiyor. Yan dallarımızı aldık. Şöyle sağ tur atmaya devam edelim. Güzel, yani ilk senenin ilk taçlandırma yılı için bence iyi. Yani bu şu gördüğünüz bütün yan dalların tamamı bu sene açtı. Önceki videolarımıza bakarsanız bunların hepsi ben iki yirmiden vurduktan sonra bu şekilde taçlandı bu ağaçlar. Bakın şurada var bir tane. Bu tutmadı mesela. Bunu gene geçen sene ektim. Tutmadı. Bu da mesela tutmadı. Bunlar yeni ama bakın hiç kök yok. Görüyor musunuz? Şöyle çürümüş. Buraya bir daha ekeceğiz. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bu yakın zamandaki programından bahsedeyim. Bugün damlamalar toplanacak. Bu önümüzdeki hafta içinde kısmetse ee, sırt pompasıyla bordo bulamacı atacağız. yüzde iki oranında bordo bulamacı atacağız.
Başka da bir şey yapmayacağım. Üst gübreleme yapacağım ama ondan zamanı gelince bahsedeceğim size ne yapacağımı. Gübreleri aldıktan sonra ondan bahsederim. Bakın bu biraz sarkmış. Bakın aslında güzel şey ama aşağı doğru bükülmüş. Ben bunu muhtemelen bunu ya çıkartırım ya buradan budarım şöyle. Şu gözden belki bir dal almaya çalışırım ya da komple budayabilirim. Bakacağım. Mart ayında bunların budamasını yapacağım. İlk yıl için yan dal almak için bence güzel olduğunu düşünüyorum. Yan dal aldıklarım. Bakın bu da aynı şekilde. Gayet güzel yan dal almışız. Bunu bir daha vuracağız. Tel örgümüzü çektik. Ondan bahsetmiştim. Bakın burada gene bir tutmayan var. Boş. Evet arkadaşlar, son durumumuz bu. yirmi dokuz, yirmi sekiz mi? yirmi dokuz mu? Kasım itibariyle bahçemizin son gelişim videosu bu şekilde. Şöyle yakından alayım. Yan dallarımız güzel oldu. Bence iyi yani, bilmiyorum. Soru ve önerisi olan varsa, tavsiyesi olan varsa yorumlara yazarsınız. Hep beraber değerlendiririz. Şöyle biraz yaklaştırayım. Ben buraya ne yaptım? Ee, sezonun başında işte düzenli bir şekilde üç on beş ve humik asit verdim. Sezona başlamadan toprağa amonyum sülfat verdim. Ondan sonra humik asit ve üç on beş. İşte bir ara potasyum sülfat attım.
Bir sezonda gelişim bu şekilde arkadaşlar. Profesyonel olmadan amatörce ancak bu kadar oluyor. Yapabildiğimiz bu. Artık önümüzdeki seneye bakacağız. Şöyle en son bir genel çekim yapayım. Sonra da kapatacağım zaten. Evet, iki bin yirminin son gelişim videosu arkadaşlar. Sezonu bu şekilde kapatıyorum. Herkese bereketli sezonlar.